Şu aşağıya çekmişti domuzu da. Bizim hoca olan gitti. Muhtar da peşine gitti. Oradan yukarı çıktı değil mi? Yo. Köpekler nerede lan? Hadi oğlum. Ne oluyor lan? Karıştı. Lan dama bakın be. Gece gece başımıza bela almayalım bir de. Koyun köpeği de azı. Şıla orada benim arkadaşlar, şu ışıktaki şıla gider. Bakın lider tam şurada bekliyor. Geçiş noktası orası. Tam şurada lider, ışıkta şu anda. Haydi oğlum. Buraya! Bakın lider şu anda ışıkta dolanıp duruyor. %90 oradan geçti. Bizim Şıla nereye gitti? Şılayı göremiyorum arkadaşlar. Helal olsun aslanım, yine sürdü ya. Yine o bakın şuradan doğru kaçtı arkadaşlar. Şilali lider sürünce ben bu iz. Bizim muhtar da gitti. Muhtar ibnesi nerede acaba? Üst mahallenin köpekleri azı. Lider şurada. Şu dama bakın arkadaşlar. Orijinal. Bu videoyu çekmede saat gece 1.30 falan. 1.30-2 gibi falan. Buradan aşağı geçti ikisi. Muhtarlı lider buradan fırladılar. Manyak bizim muhtar ufak tefek bir şey ama arkadaşlar kurdu biliyor. Daha önceki köpeklerimin ve şeyin liderin desteklerin sayesinde İyi, bizim koyunlar ışığı gördü, cevap verdi. Demek ki Allah'ıma şükür olsun. Sağlam. Oğullar falan. Ama bu köpekle ben uyukladım da, uyumuşum da. Bu köpekler veya bu sürmüşler önce ya şunlar. Şu izler yoktu arkadaşlar. Şu izler, ışın oradaki izler yoktu. Helal olsun aslanıma ya. Gel, gel, gel. Allah helal olsun, yine sürdüler. <coughs> Arkadaşlar kamerayı sallıyorum, şey yapıyorum. Yürüdüğüm için falan. Onun için görüntü kirliliği için kusura bakmayın. Eşofmanla da çıktım. Sesleri duyunca. Oh. Kusura bakmayın, titriyorum da. Ha, muhtar gel oğlum. Gel. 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 Gel muhtar gel. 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 Lan bu köpek niye utandı da ki? Gel. Gel lanım. Gel. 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 Ha, tüfek var omzumda arkadaşlar. Tüfeği aldım. Gel. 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 Muhtar gel. Tüfeği bırakayım da arkadaşlar. Şu köpeğe bakın. Boğazında bir kızartı var onun. Evim evi de çektik bu arada. Gel. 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 Gel oğlum. Gel. Gel. Lan bu köpek benden kaçıyor. Bu köpek utandı kaçıyor. Gel. Gel. Lan arkadaşlar kaçıyor. %100 yarası var, utandığını açıyor. %100 yarası var çünkü o birden fırladı. Liderden hızlı bir köpek. Ufak tefek olduğu için her taraftan rahat geçiyor. Birden fırladı. Helal olsun aslanlarıma. Oldu yine. Ama akşam lider yukarıdan tek başına geliyordu. Kafasına göre gezmiş geliyordu. Bu akşam bir şey olacağı belliydi arkadaşlar. Neyse, görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Akşam kurtlar geldi demişler. Bizim üçkağıtçıyı kapladılar. Bakın. Boynundan kaptılar. Lider aldırmadı yine bunu. Şöyle bir tane görünüyor. Orayı da kapmış bir tanesi de. Lan üçkağıtçı. Şu arka ayaktan falan kapan var. İyice vurdum şimdi buna. Biraz onu sersemleyeyim. Koca olan helal olsun aldırmadı yine. Akşam 1:30 gibi falandı. Yattım. Buradan fırladı köpekler. Geldiler. Gel. Muhtar. İlk önce muhtar gördü zaten. Yani muhtar gördü derken ilk önce muhtar fırladı. Lider peşine fırladı. Muhtar ufak tefek olduğu için her yerden rahat geçiyor. Buradan geldiler. <coughs> Buradan geçiyorum köpeklerim. Söylemiştim geçiş noktası diye. Köpeklerim buradan geçti. Kurtlar burada benim tarlamdaydı. %90 şıla zaman yandan fırladı. Akşam benim geldiğim izler arkadaşlar. Akşam burada kayıt aldım. İki videoyu birleştireceğim şimdi. Tam şuradaki şurada izler var bakın. Şurası. Muhtar ilk orada kapmaya kalktılar. Lider bir nefesine, daha doğrusu orada ben genelde orada kapmaya kalkmışlar. Orada kan var. Bakın şu izleri görüyorsunuz. Şu izlerden doğru şurada alttan doğru öyle geldiler. Orada muhtarı şey yapınca, ayırınca, kurdu muhtarın üstünden alınca lider şurada kendisi ayağa kalktı. Şurada şıla kalktı ayağa. Şurada şey kalktı lider. Ondan sonra buradan doğru şu rampadan doğru çıkan izleri görebiliyor musunuz bilmiyorum. Oradan doğru birini sürdüler. Birini de şuradan sürdü arkadaşlar bizimkiler. Akşam bizim muhtar, Allah az kalsın düşüyordu. Akşam bizim muhtar yine liderin sayesinde yırttı. Ufak tefek bir şey ama arkadaşlar kurdu bilir. Üçkağıtçı. Oğlum.
Akşam yine gidiyordu lan, selam veriliyordu. Bugün selam verirdik herhalde. İyi bir sıkacaklardı akşam. Arkadaşlar ense falan. Ve bir hırpada tamam utanma utanma, yapacak bir şey yok oğlum, senin kocaman kurt. Lider kaçırdı akşam onu. Boğmadı. Senin yapacak bir şeyin yok. Korkma oğlum korkma. Utanma. Utanma lan. Gel. Hey. Utanma üçkağıtçı. Utandığını yapıyor arkadaşlar. Yutkunurken falan bayağı bir zorlanıyordu, Allah'tan hayırlısı. İğnelerini vurduk. İnşallah gitmez. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet.